Musa aleyhisselam İsrailoğullarına gönderilen peygamberlerden. Peygamberler içinde üstünlükleri olan ve kendilerine ulul azm denilen altı peygamberin üçüncüsüdür. Allahu Teala ile konuştuğu için Kelimullah denilmiştir. Beni İsrail'e gelmiştir. Yakup aleyhisselamın soyundandır. Harun aleyhisselamın kardeşidir. Babasının ismi İmran'dır. Annesinin ismi Nüceyb veya Naciye veya Yuhabil'dir. Hazreti Yusuf'tan sonra Mısır'da İsrailoğulları iyice artıp çoğaldı. Bunlar Hazreti Yakup ve Hazreti Yusuf'un bildirdikleri dine inanıyorlar ve emirlerini yerine getiriyorlardı. Mısır'ın eski yerlisi Kıpti kavmi ise yıldızlara ve putlara taparlardı ve İsrailoğullarına hakaret gözüyle bakar, başlarında bulunan firavunlar onları esir gibi ağır işlerde kullanırlardı. Onların çoğalmasından endişe ederlerdi. Beni İsrail, Kıpti kavminin kötü muamelelerinden ve firavunların ağır tekliflerinden bezmiş, usanmışlardı. Bu bakımdan dedelerinin eski yurtları olan Kenan diyarına gitmek isterlerdi. Fakat firavunlar onların Mısır'dan çıkmasına izin vermeyip eziyetlerini artırırlardı. Mısır'ın idaresini elinde bulunduran ve Firavun denilen krallar kendilerine mezar olarak dağ gibi piramitler yaptırıyorlar ve bu piramitlerin yapımında binlerce insanı zorla çalıştırıyorlardı. Allahu Teala'yı inkar edip ilahlık davasında bulunuyorlardı. Bu zamanda falcılık, sihirbazlık meslek haline getirilmiş ve ülkenin her tarafındaki ayinler, sihirbazlar türemişti. Bu sırada Mısır halkının başında bulunan Firavun bir gece rüyasında Kudüs tarafında çıkan bir ateşin Mısır'ın yerli halkı Kıptileri yaktığını, İsrailoğullarına ise hiç zarar vermediğini gördü. Bu rüyayı yorumlayan kahinler İsrailoğullarından bir erkek çocuk dünyaya gelecek, senin saltanatını yıkacak ve sen helak olacaksın dediler. Bunun üzerine Firavun on iki kabile halinde olan ve her bir kabilenin başında bir idarecisi bulunan İsrailoğullarının birleşmesinden de iyice endişelendi. İsrailoğullarından doğacak erkek çocukların öldürülmeleri için kanun çıkardı. Bu hadise karşısında İsrailoğullarının sıkıntıları iyice arttı. Firavun'un emrine karşı gelenler topluca öldürülmeye başlandı. Bu sırada doğan Musa Aleyhisselam'ın annesi onun da öldürülmesinden korkmuş ve çok endişelenmişti. Kur'an-ı Kerim'de onun kalbine mealen şöyle ilham edildiği bildirilmektedir. Musa'nın annesine şöyle ilham ettik. Bu çocuğu Musa'yı emzir. Sonra öldürülmesinden korktuğun zaman onu suya, Nil nehrine bırakıver. Boğulmasından korkma, ayrılmasından kederlenme. Çünkü biz muhakkak onu sana geri vereceğiz ve kendisini peygamberlerden yapacağız. Kasas Suresi yedi.
Musa Aleyhisselam'ın annesi onu bir sandığın içine koyup Nil nehrine bıraktı. Nehir üzerinde akıp giderken akıntı onu Firavun'un sarayına doğru sürükledi. Firavun'un hanımı Asiye sandığı görerek yakalayıp saraya götürdü. Sandığı açıp içinde nur topu gibi bir çocuk görünce onu canı gönülden sevip aman bunu öldürmeyiniz. Belki büyür de işimize yarar yahut onu oğul ediniriz dedi. Onu emzirmek için pek çok süt analar getirdi. Musa Aleyhisselam hiçbirinin memesini almadı. Annesi çocuğunun Firavun'un sarayına alındığını ve süt annesi arandığını öğrendi. Süt annesi olabileceğini söylemesi için kızını yani Hazreti Musa'nın kardeşini gönderdi. Kardeşi saraya gidip size bu çocuğu emzirecek, onu güzel yetiştirecek bir hanıma haber vereyim mi dedi. Bunun üzerine Musa Aleyhisselam'ın annesini getirdiler. Musa Aleyhisselam onun memesini aldı. Ve bunun üzerine Firavun'un hanımı Asiye onun süt anneliğine kabul etti. Böylece kimsenin haberi olmaksızın kendi oğlunu Firavun'un sarayında emzirip büyüttü. Musa Aleyhisselam Firavun'un sarayında büyüdükten sonra sarayı terk edip akrabasının ve büyük kardeş Harun'un yanına gitti. Bir gün gördü ki İsrailoğullarından biriyle bir Kıpti kavga ediyor. Hazreti Musa aralarına girip ayırmak için Kıpti'yi itip hafifçe göğsüne vurdu. Kıpti yere düştü, öldü. Hazreti Musa elinden böyle bir kaza çıkmasına üzüldü. Firavun'un şerrinden çekinip Mısır'dan ayrılarak Medyen'e gitti. Orada peygamber olan Şuayb aleyhisselamla buluşup on sene Medyen'de kaldı ve Şuayb aleyhisselamın kızıyla evlendi. Daha sonra Mısır'a gitmek üzere Medyen'den ayrıldı. Tur Dağı'na geldiği sırada mekansız olarak Allahu Teala ile konuştu. Kendisine ve kardeşi Harun aleyhisselama peygamberlik verildi. Elindeki asanın yılan olması mucizesi ve elini koynuna sokup çıkarınca bembeyaz olup ışık yayması mucizeleri verildi. Sonra da Kur'an-ı Kerim'de mealen şöyle vahyedildiği bildirilmektedir. Bu iki mucize Firavun ve adamlarına karşı Rabbinin iki delilidir. Doğrusu onlar yoldan çıkmış bir millettir. Firavun'a git, doğrusu o azmıştır. Kasas suresi otuz iki otuz üç. Hazreti Musa Mısır'a varıp kardeşi Harun aleyhisselam ile görüşüp durumu anlattı. Firavun'a gidip onu dine davet ettiler. İsrailoğullarını serbest bırakmasını istediler. Firavun ilahlık davasında bulunarak kabul etmedi. Bunun üzerine Musa aleyhisselam elindeki asasını yere bıraktı. Kocaman bir ejderha olup hareket etmeye başladı. Elini koynuna sokup çıkardı. Eli bembeyaz göründü. Bu mucize karşısında şaşırıp kalan Firavun durumu vezirlerine anlatınca o sihirbazdır dediler. Hazreti Musa size gelen gerçeğe dil mi uzatıyorsunuz? Bu sihir değildir. Bu her şeyin yaratıcısı olan Allahu Teala'nın verdiği bir mucizesidir diyerek onları imana çağırdı. Firavun ve adamları Hazreti Musa'nın sözlerini dinleyemediler.
Gösterdiği mucizelere inanmayıp sihirdir diye ısrar ettiler. Firavun, ey Musa, sihirbazlığın ile bizi yurdumuzdan çıkarmaya mı geldin? Biz de sana sihir göstereceğiz. Bir vakit ve yer tayin et diyerek ülkesindeki bütün sihirbazları topladı. Musa aleyhisselam Allahu Teala'ya dua ederek sihirbazlarla karşılaşmayı kabul etti. Mısır halkı önünde sihirbazlarla karşı karşıya geldiler. Sihirbazlar ellerindeki ip ve sopaları yere attılar. Göz bağcılık ile bir takım yalan, yalanlar geziyor gibi gösterdiler. Bu sırada Musa aleyhisselam elindeki asasını yere bırakıverdi. Mucize olarak dehşetli ve çevik bir ejderha olup sihirbazların yere attıkları ve yılan gibi gösterdikleri şeyleri yuttu. Bunu gören sihirbazlar bu mutlaka insan gücünün dışında bir mucizedir dediler ve Hazreti Musa'ya iman ettiler. Bu hadise karşısında Firavun iyice azgınlaşıp baskı ve zulmünü arttırdı. Musa aleyhisselama inananları şehit ettirdi. Hazreti Musa'ya inanmış, iman etmiş olan kendi hanımı Asiye'yi de şehit etti. Firavun ve kavmi küfürde ve imansızlıkta ısrar edince Allahu Teala onlara çeşitli belalar verdi. Önce şiddetli bir kuraklık oldu ve çetin bir kıtlığa tutuldular. Sonra su baskını, çekirge, haşerat ve kurbağa istilasına uğradılar. Başlarına bela geldikçe Hazreti Musa'ya gidip belanın kaldırılmasını ve iman edeceklerini söylediler. Fakat bela kalkınca azgınlıklarına devam ederek iman etmediler. Tekrar belalar başlarına geldi. Buna rağmen iman etmediler. Firavun ve kavmine gönderilen bu belalar Kur'an-ı Kerim'in Araf suresinde bildirilmektedir. Firavun ve kavmi Musa Aleyhisselam'ın gösterdiği mucizeler karşısında İsrailoğullarının Mısır'dan gitmelerine izin verdi. Musa Aleyhisselam bir vakit tayin ederek bir gece vakti bütün İsrailoğullarını toplayıp Mısır'dan çıktı. Bunun üzerine Firavun izin verdiğine pişman oldu. Derhal askerlerini toplayıp, derhal askerlerini toplayıp peşlerine düştü ve sabaha doğru onlara Kızıldeniz kenarında yetişti. Önlerinde denizi, arkalarında düşmanı gören İsrailoğulları endişeye kapıldılar. Bu sırada Allahu Teala Musa aleyhisselama mealen asan ile denize vur, Şuara suresi altmış üç diye vahyetti. Hazreti Musa bu emir üzerine asasını denize vurdu. Hemen hemen deniz ikiye, deniz hemen ikiye ayrıldı. Her bir tarafı yüksek bir dağ gibiydi. Önlerine çok geniş ve kupkuru on iki tane yol açıldı. on iki sülale olan İsrailoğulları bu yollardan yürüyüp karşıya geçtiler. Firavun askerleriyle birlikte peşlerine düşüp denizde açılan yola dalınca açılan yol kapanıp sular kavuştu.
Firavun askerleriyle birlikte boğuldu. Firavun boğulmak üzereyken inandım demişse de onun yese kapılarak söylendiği bu sözü kabul olunmadı. Bu hususta Kur'an-ı Kerim'de mealen şöyle buyurulmaktadır. İsrailoğullarını denizden geçirdik. Firavun ve askerleri haksızlık ve düşmanlıkla arkalarına düştüler. Firavun boğulacağı anda İsrailoğullarının iman ettiğinden Allah'tan başka bir ilah olmadığına inandım. Artık ben de Müslümanlardanım dedi. Yunus suresi doksan. Ancak Allahu Teala Firavun'un imanını kabul etmedi ve ona Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla şöyle hitap buyurdu. Şimdi mi inandın? Daha önce baş kaldırmış ve bozgunculuk etmiştin. Yunus suresi doksan bir. Biz de bugün seni cansız bedeninle denizden yüksek bir yere atacağız ki arkadan geleceklere bir ibret olasın. Bununla beraber doğrusu insanlardan birçok kimseler ayetlerimizden, ibret verici mucizelerimizden gafildirler. Yunus suresi doksan iki. Tefsir alimlerinden Zemahşeri bu ayeti şöyle tefsir etmiştir. Seni deniz kenarında bir köşeye atacağız. Cesetini tam, noksansız ve bozulmamış halde çıplak ve elbisesiz olarak senden asırlar sonra geleceklere bir ibret olmak üzere koruyacağız. Firavun'un cesedi bir İngiliz araştırma ekibi tarafından Kızıldeniz kenarında kumlar arasında bulunarak İngiltere'ye götürüldüğü zannedilmektedir. Hadisenin olduğu zamandan bugüne kadar üç bin yıl geçmiş olmasına rağmen Firavun'un vücudu bozulmamış, etleri dökülmemiş, tüyleri kaybolmamış haliyle secde eder vaziyette Londra'daki meşhur British Museum'da sergilenmektedir. Musa aleyhisselam Kızıldeniz'i geçtikten sonra İsrailoğullarını Kenan diyarına doğru götürdü. Yolda putperest bir kavmin yurduna uğradılar. Bu kavim öküz suretinde yapılmış bir puta tapıyorlardı. Onların bu haline gören İsrailoğulları onlara meylettiler. Hazreti Musa'ya, ya Musa, onların tanrıları gibi bize de bir tanrı yap dediler. Hazreti Musa onlara, siz cahil bir kavimsiniz. Allahu Teala size nimet ve kurtuluş verdi. Allahu Teala iman ediniz, şirkten ve putlardan kaçınınız diye nasihat etti. Allahu Teala Musa Aleyhisselam'a bir kitap indireceğini vaat etmişti. Tur Dağı'na çıkması bildirildi. Musa Aleyhisselam kardeşi Harun Aleyhisselam yerine vekil bırakıp kendisi Tur Dağı'na gitti. kırk gün Tur Dağı'nda kalıp ibadet etti. Vasıtasız olarak Allahu Teala'nın kelamını işitti. Bu sırada Tevrat kitabı nazil oldu. Musa Aleyhisselam Tur Dağı'ndayken Samiri adında bir münafık İsrailoğullarının ellerindeki altınları topladı. Eriterek bir buzağı heykeli yapıp işte sizin ilahınız budur diyerek İsrailoğullarını aldatınca buzağıyla tapmaya başladılar.
Harun aleyhisselam her ne kadar nasihat ettiyse de dinlemeyip ona karşı çıktılar. Musa aleyhisselam Tur'dan dönünce bu hale çok gadaplanıp Samiri'yi reddetti ve yaptığı buzağı heykelini yakıp denize attı. Samiri de insanlardan ayrı ve uzak, vahşi bir şekilde başkaları ona yaklaşamadığı gibi o da başkalarına yaklaşamaz halde yaşadı. Bu halde bulunan Samiri sahrada perişan bir halde helak oldu. Harun aleyhisselama bu durumu sorunca nasihat ettim, dinlemediler. Az kaldı beni öldüreceklerdi dedi. Böylece Hazreti Musa'nın gadabı geçti. Onlara kendisine Tevrat'ın indirildiğini bildirdi. İsrailoğulları da Tevrat'ta bildirilen hükümlerle amel etmeye başladılar. Putlara tapmaktan vazgeçtiler. Şirkten kurtulup Allahu Teala'ya iman ve ibadet ettiler. İsrailoğulları Tih sahrasında kaldıkları sırada Musa Aleyhisselam'ın bildiklerine uymayıp yine taşkınlık gösterdiler. Musa Aleyhisselam'dan çeşitli isteklerde bulundular. Allahu Teala Musa Aleyhisselam'ın duası üzerine Tih sahrasında susuz kalan İsrailoğullarına su ihsan etti. Allahu Teala'nın emriyle Musa Aleyhisselam asasını yere vurup on iki tane pınar fışkırıp İsrailoğulları içtiler. Allahu Teala onlara selva denilen bıldırcın eti ve men denilen kudret helvası ihsan etti. Nihayet biz bunları yemekten usandık, bakla, soğan gibi hububat ve sebze isteriz dediler. Bu nimetlere karşı nankörlük yapan İsrailoğulları, Musa Aleyhisselam'ın Kenan diyarında bulunan cebbar, zalim kavimlerle harp etmeleri isteğini de kabul etmedi. Musa Aleyhisselam'a sen ve Rabbin cebbarlara karşı gidip savaş edin dediler. Musa Aleyhisselam'ın akrabalarından olan Karun, Musa Aleyhisselam'a karşı iftirada bulunduğu için malları ve servetiyle yerin dibine battı. İsrailoğulları böyle taşkınlıklar gösterdikleri için Allahu Teala onları kırk sene müddetle Tih sahrasında kalmakla cezalandırdı. kırk sene müddetle Tih sahrasında şaşkın ve perişan bir halde dolaşan İsrailoğulları perişan halde telef oldular. Nihayet aradan epey bir zaman geçip İsrailoğullarının çocukları itaatkar ve savaşacak bir tarzda yetiştiler. Bu sırada Harun aleyhisselam da vefat etti. Musa aleyhisselam İsrailoğullarını alıp Lut Gölü'nün güney tarafına getirdi. Buradan da hareket ederek üç bin Unk adında zalim bir kralın ordusuyla savaş yapıp galip geldiler. Böylece Şeria nehrinin doğusuna sahip oldular. Eriha şehrinin karşısındaki dağa çıktılar. Buradan Kenan diyarı gözüküyordu. Bu sırada yüz yirmi yaşında bulunan Musa aleyhisselam vefat etti.
Musa Aleyhisselam'ın nerede vefat ettiği ve kabrinin nerede olduğu hususunda muhtelif rivayetler vardır. Kudüs civarında veya Nebu Dağı'nda olduğu bu rivayetlerdendir. Hazreti Musa'nın şeriatı bildirdiği dini Hazreti İsa'nın gönderilmesine kadar devam etti. İkisi arasında gelen peygamberler hep Musa Aleyhisselam'ın şeriatı ile amel etmekle mükellef oldular. İsrailoğulları daha sonra Tevrat'ı değiştirip hak dinden uzaklaşıp yetmiş bir fırkaya ayrıldılar. Bunlara Yahudiler denilmiştir. Musa Aleyhisselam'ın mucizeleri. Birinci. Asasının ejderha, büyük yılan olması. İkinci. Yedi beyda, sağ elini koynuna sokup çıkarınca güneş gibi parlaması. Bu nuru gören düşmanları kaçışırlardı. Üçüncü. Kavmiyle Kızıldeniz'in kenarına gelince asasını vurup denizde yol açması. Dördüncü. Tih sahrasında kavminin susuz kalıp su istemeleri üzerine asasını bir taşa vurup Beni İsrail'in kabileleri adedince on iki pınar akıtması. Beşinci. Firavun ve Kıpti kavmi İsrailoğullarına zulüm ettiği ve Musa Aleyhisselam'a inanmayıp isyan ettiklerinde Allahu Teala Hazreti Musa'ya tufan mucizesini vermiştir. Çok şiddetli yağmur yağdı. Öyle bir karanlık ve fırtına oldu ki kimse evinden dışarı çıkamadı. Ayın ve güneşin ışığı görünmez oldu. Kıptilerin evlerini su bastı. Ayakta durur oldular. Su boğazlarına kadar yükseldi. İsrailoğullarının evlerine ise bir damla su girmedi. Firavun ve Kıpti kavmi bu belanın kaldırılmasını ve iman edeceklerini söylediler. Kaldırıldı fakat yine iman etmediler ve başka belalara düçar oldular. Altıncı. Kıpti kavminin ekinlerini, meyvelerini ve giydikleri elbiselerini, evlerinin tavanlarını yiyen çekirge sürülerinin istilasına uğramaları mucizesi. Bu çekirgeler İsrailoğullarına hiç dokunmayıp Firavun'un kavmi Kıptilere musallat olmuştur. Yedinci. Kumnel yani bit ve ekin böceği denen haşeratın Musa Aleyhisselam'ın mucizesi olarak Kıpti kavmine musallat olması. Sekizinci. Kurbağa mucizesi. Kıpti kavmi her belaya tutuldukça bela kaldırıldığında iman edeceklerini söylemelerine rağmen sözlerinden vazgeçmeleri üzerine üst üste belaya tutuldular. Kurbağaların istilasına uğramaları da bu şiddetli belalardan biridir. Kurbağalar yiyeceklerine, içeceklerine düşer kalırdı. Bir söz söylemek isteseler ağızlarını açarken birkaç küçük kurbağa ağızlarından midelerine girerdi. Geceler üzerlerinde toplanan kurbağaların seslerinden uyuyamazlardı. Firavun bu bela kaldırıldığı takdirde iman edeceğini söylemesine rağmen bela kalkınca yine iman etmedi. Dokuzuncu. Kan belası. Mısır'da bulunan bütün sular Kıptilerin kaplarına doldurulurken kan halini alırdı. Böylece susuzluktan çaresiz kalmışlardı. İsrailoğullarına ise böyle bir şey olmazdı.
onuncu. İsrailoğullarından biri öldürüldüğü vakit kimin öldürüldüğü bilinemeyince onuncu. İsrailoğullarından biri öldürüldüğü vakit kimin öldürdüğü bilinemeyince Musa Aleyhisselam'ın duası ile dirilip kendisini öldüreni haber vermiştir. on birinci. Musa Aleyhisselam kavmiyle Tih çölüne geldiği zaman kavminin yiyeceği kalmadığı için Musa Aleyhisselam'a gelerek çoluk çocuğumuzla açlığa dayanamıyoruz dediklerinde Musa Aleyhisselam Allahu Teala'ya dua etti. Kudret helvası ve bıldırcın kebabı indi. Her ne zaman isteseler önlerinde hazır olurdu. on ikinci. Hazreti Musa'nın duası ile kuraklıktan kavrulup kuruyan ekinler, otlaklar ve meyveler eski halini almıştır. on üçüncü. Hazreti Musa Tih sahrasında bulunan İsrailoğullarının durumunu merak edince bir kurt gelip onların hallerini haber vermiştir. on dördüncü. Hazreti Musa'nın duasıyla sarı dikenler altın olmuştur. Malı ve zenginliğiyle gururlanıp isyan etmesinden dolayı malı ve mülkü ile birlikte yere batırılan Karun bu mucize karşısında aciz kalıp haset ederdi. on beşinci. Yolculukta Hazreti Musa'ya uzun mesafeler kısalır, kısa zamanda çok uzun mesafeleri kat ederdi. Kur'an-ı Kerim'de Musa Aleyhisselam'dan yüz otuz altı yerde bahsedilmektedir. Hakkında çok hadis-i şerif vardır. Yine Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerde Hızır Aleyhisselam ile yaptıkları seyahat bildirilmektedir. Vahyi tebliğ için Cebrail Aleyhisselam ona dört yüz kere gelmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, kendimi peygamberler arasında gördüm. Musa Aleyhisselam ayakta namaz kılıyordu. Esmerdi, saçları dağınık ve sarkık değildi. Zat kabilesinden bir yiğit gibiydi. Sonra bizi altıncı semaya doğru yükseltti. Cibril aleyhisselam onun kapısını çaldı. Kim o denildi. Cibril'dir dedi. Yanındaki kimdir denildi. Muhammed'dir dedi. Ona davet gönderilmiş midir denildi. Cibril ona davet gönderilmiştir dedi. Onun üzerine bize açıldı. Ben orada Musa aleyhisselam ile karşılaştım. Bana merhaba dedi ve hayır dua eyledi.